Yolda yürürken farklı yaş gruplarına ait insanların e, bana laf atmaları, eski erkek arkadaşımın e, tamamen sevgiden yaptığını e, düşündüğü psikolojik şid- psikolojik şiddetlere e, maruz kaldım ve ben bunu hiçbir kadının yaşamasını istemiyorum.
Bir gece e, ekmek almaya çıkmışım. Bir komşu teyzeyle karşılaşıyorum. Nereye gidiyorsun kızım dedi bu saatte. Saat daha sekizli saatler, fazla da geç değil. O öyle sorduğu için ben ekmek almaya gidiyorum diye sanki hesap vermek gibi diyemedim. Demedim. Bilerek demedim. İşim var dedim. Bir kadının bu saatte dışarıda hiçbir işi olmaz dedi. Oğlumla birlikte annemlerin evine gittik. Annem alelacele sofrayı kurdu. Ee, biz de muhlama yapıyoruz. İşte annem muhlama yapmış. Ama muhlama malzemesi az olduğu için bir, bir kişiye yetecek kadar. Ee, oğlumla birlikte yemek yemeye başladık. Ee, annem diyor ki sen onu yeme. Sen patates yemeği ye. Niye anne dedim patates yemeği yiyeyim? Ben muhlama yemek istiyorum. Yo, o çocuğa ancak yeter. Sen yeme, sen yeme. Babam odadan sesleniyor. En iyisini gönül yesin çünkü o bize bakıyor diyor. Annemin dediğim ne yaptığına mı yanayım, babamın dediğine mi üzüleyim? Yani babam çıkarını gözetiyor. Annem erkek torununun yemek yemesini istiyor. Ve her iki tarafta beni hiçe
Bir dolmuşa bindim. Ee, şoföre dedim ki ben işte şurada ineceğim. Oraya geldiğimizde ben e, bana hatırlatır mısın? Hani dalgınlığıma gelir bir şey olur. Bana hatırlatırsan mutlu olurum falan dedim. O da tamam ne demek hatırlatırım dedi. Neyse biz bindik tabii gittik. Hani benzettim aslında ineceğim yere ama çok da emin olamadım. Acaba burası mıydı değil miydi? Şoför de hiçbir şey söylemedi falan deyip oturdum ben yine. Neyse şoför şeyde arabadaki bütün yolcular indi. Şoför güzergahı değiştirdi. Biz gittik gittik en nihayetinde meğer son durak böyle dediği bir yere. Kaldım böyle, arabanın kapıları da şimdi dolmuşların kapıları otomatik ya, istesen de açamıyorsun. Adam bana böyle sorular sormaya başladı. İşte nerelisin? Burada kimle yaşıyorsun? Yeni mi geldin? İşte biz seninle e, gezeriz. İstediğinde ben seni çıkartırım. E, Öyle yaparız, böyle yaparız, neden olmasın ki, işte ben seni bırakayım falan. Bu sefer öyle söyleyince tabii ister istemez tedirgin oluyorsun. on yedi on sekiz yaşlarında genç kızsın. Bilmiyorsun bir de büyük şehir, hani biz küçük şehirlerde yaşıyoruz. Büyük şehrin hengamesinden zaten bir habersin. İnanılmaz korktuğumu anımsıyorum ve o an e, tek yaptığım şey yalan söylemek oldu. İşte benim ailem de burada yaşıyor. İşte kuzenime gelmiştim de buraları çok fazla bu tarafı bilmediğim için böyle hani yanılgıya düştüm falan. Aa, o zaman bir şey değil falan deyince ben de birazcık üstüne gitmeye başladıkça adamın, bu sefer ne kızıyorsun, tamam ben zorla hoş bir şey yapalım demiyorum ki sana. Hani hiç gerek yok, tamam birazdan zaten kalkacağız, otur işte. Kapıyı aç diyorum, hayır otur işte şimdi gidecek zaten araba falan deyip. Neyse en nihayetinde yola çıktık, vakti geldi çünkü. Ama e, inmem gereken yere gelinceye kadar arabaya biri binsin artık diye içimden dua ettiğimi, yalvardığımı anımsıyorum. Erkeklerden gördüğümüz bedensel şiddetten ziyade toplumdan gördüğümüz psikolojik şiddet çok daha fazla maalesef. Ee, en basit örneklerinden biri giyim kuşam belki de. Azıcık kısa giyinsen, azıcık rahat giyinsen, özellikle yaşadığımız küçük topluluklarda işte her ne kadar ailen de senin bu giyimini kuşamını onaylıyor görünse de bir anlamda el alem ne der baskısı altına giriyor maalesef ki. Sen giyiyorsun böyle kısacık, çok da yakışıyor evet ama işte evli barklı kadınsın. Neden öyle giyinesin ki? İşte ben biliyorum seni ama başkaları öyle düşünmez ki deyip aslında e, hani çok rahat bir şekilde gezebileceğin halde insanların algısını yönetmek adına sana eşinin, ailenin, dostum dediğin insanların, belki de toplumun yaptığı çok bariz şiddetlerden biri de bu maalesef. E, hepimiz bence buna maruz kalıyoruz. Örtülü isek de maruz kalıyoruz. Birazcık rahat giyiniyorsak da yine maruz kalıyoruz.
Şiddet her türlü var hayatımızda. Buna engel olabilir miyiz? Bir noktaya kadar engel olabiliyoruz ki bu bizim e, dışımızda gelişen bir şey olduğu için. Yani isterdik ki hayat e, kadınlara e, daha şey sunsun. Nasıl diyeyim? E, güzelliklerle gelsin. Ya ben bir anneyim. E, bu pandemi sürecinde bile yaşananlar benim üzerimde büyük bir baskı, psikolojik bir baskı. E, çocuğuma yetemiyorum, işverenime eksik, yani e, nasıl söyleyeyim, belirlenen süre işverenime eksik geliyor. E, ne yapıyor? İş saatlerimizi değiştiriyor. E, bu, ben bu süreçte evime gideceğim ama gidemiyorum. Yani çocuğumu bırakabileceğim kimsem yok.
Ya nasıl söyleyeyim? Sonuçta bizim için yük. sekizde evde olmam gerekirken sekizde iş yerinde olacağım ben. E çocuğumu bırakabileceğim kimse yok. Bu defa ne olacak? İşten çıkmam gerekecek. E, işten çıktığımda e, asgari ücretle bir aile ne kadar geçinebilir? Bu benim için ciddi bir psikolojik baskı. Her türlü eziliyoruz yani. Her şeyin altında kalan biz oluyoruz.
Kadın doğduğu andan itibaren şiddete maruz kalıyor. Kız çocuğu doğuyor, sessizlik oluyor. Başlıyor atasözleriyle. Hani istenmeyen cinsiyet haliyle doğmuş oluyorsunuz. İşe yaramaz <laughs> görünüyorsunuz. Aile içerisinde bu sefer e, çocuklar arasında ayrımla başlanıyor. Erkek kardeşlerinize eşit haklara sahip olamıyorsunuz. Diyelim ki aile e, çocuklarına verdiği olanaklar anlamında bile eşit davranmıyor. Yani kız çocuğuna e, eşit davranmama, erkek kardeşine bile hizmetçi olarak e, konumlanan bir pozisyonda doğuyorsunuz. Şimdi yaşadığımız yerlerden örnek ver, vermek gerekirse, burası Karadeniz. Çay üretiminin yapıldığı bir yer. Burada çayı kadın toplar. Adamların çoğu da kahvededir. Çoğu değil, hemen hemen hepsi. Bir de iyi içerler. Dağıt, dağıtacak kadar. Şişenin dibini görmeyi delikanlılık sayarlar. O kadınlar babalarının evinde çayı toplarlar. Evlendikleri zaman en iyi ihtimal onlara bir tane şey verilir. Yatak odası takımı gönderilir. O çaydan hiçbir şekilde miras falan alamazlar, para alamazlar. Gittiğin ev çok bir farklı değildir. Aynı kültürün ürünüdür. Başka bir eve hizmetkar olarak gitmişsindir aslında. Bu sefer oranın çayını toplarsın. Bu sefer de içen adamın, kocanın ve işte onun kayınpederinin, kaynının eline verirsin. Babandan kocana devir teslim. Okuma şıkkına baktığın zaman çok zaten okuma kültürünün olduğu bir toprakta değiliz. Yani ticaretin çok şey, daha fazla değer ettiği bir yer olduğumuz bölge. Yani okumak zorundalık bile görülmemiş durumda. Yani çıkış noktası okumak olmamış ama gene okuma sırasına geldiği zaman bile erkekler önceliklidir. Kadınların okumasa da olur. Cahil kalsın, meslek sahibi olmasın. Her taraftan vurulursunuz bu toprakta. İşe giden e, bir iş bulma şansı sahip olan kadın e, aynı zihniyette aşağılanır. İşte emeği küçümsenir. Bir erkekle aynı işi yapıyor olsa bile aynı ücrete tabi olamaz.
Çalıştığı yerde tacize uğramıştır. Susmak öğretilmiştir. Çünkü namus gibi kavram sonuçta sadece bizim bedenimizde aranır ve namusun tek bir şey boyutu görülür. Cinselliğimiz.
Dönemde, zamanımızda kadın cinayetleri işleniyor. Bu cinayeti işleyenler elini kolunu sallayarak geziyorlar sokakta. Kadınların ömrü bitiyor. Kadınlar çocuklarından çocukları yetim bırakıp vefat edebiliyorlar, ölebiliyorlar ama bu cinayeti işleyenler bir şekilde özgürce geziyorlar ülkemizde. Bir diğer şiddet de kadının üzerindeki baskı, sokaktaki baskı, bakışlarıyla, hareketleriyle. Kadın bir etek giymiştir, atıyorum arkalarından her sözleri, her yakıştırmayı yaparlar. Bunlar bir şiddet, kadına şiddet.
Şiddet daha çok e, ekonomik şiddet olarak son zamanlarda yansıyor. Özel sektörde çalışıyorum. Şöyle mesela e, maaşlar ödeneceği zaman e, öncelik evlilere veriliyor ya da daha geç ödeme yapılıyor. E, medeni durumumla ilgili bazen kendilerince şaka yapılabiliyor. Hem yaşım gereği hem bekarsın böyle bir hoş olmayan şakalara da maruz kalabilirim. Ama bunu şiddet olarak algılamıyorlar belki ama ha, bilmiyorlar aslında. E, iş ortamında bazen e, mobbing olayı var. Mesela benden sonra gelen benim kadar deneyimli değil ama sadece bir e, en basitiyle bir patronun çocuğu olduğu için bile bana bir üstünlük taslama haline girebiliyor. Yıllık izinlerde mesela e, sonuçta iki üç kişiyiz ama birbirimize danışarak izin almamız gerekir en azından. E, öyle bir kültür yok. Bunun ben mesajını veriyorum. Ben izin alacağım zaman şu tarihte yokum, planınız var mı? Ona göre alacağım. Ama onlardan aynı şeyi bekliyorum. Öyle bir tavır yok. Ee, onun haricinde ha, bazen hiç tanımadığım <clears throat> insanların bakışları falan olabiliyor ama son zamanlarda uyarıyorum rastladığım zaman. Ya eskiden tamam susuyordum, belki bazen kendimde de hata bulabiliyordum ama artık niye baktınız, ne oldu, bir şey oldu mu diye bir anda şey şaşırıyorlar. Her şekilde karşılaşıyoruz ama daha çok işte son bu pandemi döneminde de ekonomik olarak. Mesela yarın sokağa çıkma yasağı var ama ben yine işe gideceğim özel izinle. İş yerinde mesela Covid kapsam öncelik ben değilim, karşı taraf müşterilerin sağlığı önemli. Hatta onlardan kapma olasılığımız bile yok. Yine aileden kapma olasılığımız var e, işverenlere göre.
Psikolojik şiddet var, ekonomik şiddet var ki kadınların üzerinde şu pandemi sürecinde daha çok görüldü ekonomik şiddet. Ee, ilk önce işlerden kadınlar çıkarıldı ya da maaşlar düşürülecekse kadınlardan düşürüldü. Kadınların maaşlarından düşürüldü. Ya da ev içi çocukların eğitim yükü eve daha çok fazla geldiği için bu süreçte, uzaktan eğitim sürecinde çocuklara yardımcı olabilmek için yine kadınlar eve kapatıldı. Yine kadınların evdeki iş yükü ve sorumlulukları arttı bu süreçte.
Pandeminin böyle bir olumsuz yanı da oldu kadınlara. Psikolojik şiddet aile içinde genelde oluyor daha çok. Çalışmaya izin verilmemesi ya da evin sorumluluklarını yerine getirmediğini hissettirmek ya da işte eksik eş olmak, yanlış çocuk olmak gibi, yanlış kız çocuğu olmak gibi şiddetler olabiliyor, <laughs> psikolojik şiddet. Yine kadınların aslında çoğu kadının da yine yaşadığı bir şiddet, cinsel şiddet. Bunu her yerde yaşayabiliyoruz. Hiç fark etmiyor. Aile içinde olabiliyor, hiç tanımadığımız bir ortamda, yabancı bir ortamda da olabiliyor, iş yerinde de olabiliyor, yolda da olabiliyor, gecede gündüz de olabiliyor. E, giyimimize hiç bakılmadan da olabiliyor. E, ama bazen bu bahaneler daha kolay olabiliyor. İşte giyim tarzımızdan dolayı ya da konuşmamızdan, kahkahamızdan dolayı ya da işte hamileyiz, sokakta geziyoruzdur bundan dolayı e, taciz daha kolay olabiliyor. Şiddet sadece kadınlara ve çocuklara da uygulanan bir şey değil. Doğaya şiddet uygulanabiliyor, tüm canlılara şiddet uygulanabiliyor. E, yok etmek üzerine bir sistem kurulu çünkü şu an o, öyle bir sistemin içinde yaşıyoruz.